Küçük kız evde yabancıların olduğunu biliyordu ama babasına bir şey söylemedi. Yüzünde korkuya dair en ufak bir belirti yoktu. İçeri giren adamlar onu sakinleştiriciyle bayıltıp bir bavula yerleştirdiler. Ancak kaçırdıkları kız sıradan biri değildi. Issız bir kaleye vardıklarında Lisa, bu gizemli çocuğun kim olduğunu merak etmeye başladı. Fakat Anna'nın umutsuz bakışları onu etkiledi. Merhameti ağır basan Lisa, göz bağını çözüp zincirlerini açtı ve kimsenin ona zarar vermesine izin vermeyeceğine söz verdi. Tam çıkarken Anna'nın bir şey söylemesi Lisa'yı durdurdu. Lisa dışarı çıkar çıkmaz patron tüm telefonları toplayıp kimsenin odadan çıkmamasını emretti. Aslında tecrübeli biri olsaydınız Anna'nın sıradan biri olmadığını fark ederdiniz. Ama ekipteki diğerleri hiçbir şeyin farkında değildi. Sadece Lisa bu işte bir gariplik olduğunu sezdi. David'le birlikte Anna'nın kimliğini araştırmak istediler. Lisa'nın sezgisi Anna'nın babasının sıradan biri olmadığını söylüyordu. David başta sadece işlerini yapmaları gerektiğini savundu. Ancak dayanamayarak Anna'nın yanına gitti. Göz bağı çözülmüştü. Panikle yüzünü örttü ve silah doğrultup babasının kim olduğunu sordu. Anna da adını söyledi. Lazar. Bu ismi duyan David hemen kaçmaya kalktı. Hatta fidye payını bile bırakacaktı. Diğerleri onu durdurup gerçeği anlatmasını istedi. Sonunda konuştu. Lazar sadece milyarder değil, aynı zamanda acımasız bir mafya patronuydu. Şimdi ise onun kızını kaçırmışlardı. Eğer fidye alınmazsa sadece paradan değil canlarından da olacaklardı. David ikna edildi. Silahlı adamlar gözetleme yerlerine geçerken diğerleri kaleyi aramaya koyuldu. Kısa süre sonra Jack, duvardaki bir resimde Anna'nın tıpatıp aynısını gördü.